Tüm mücadelecilere merhaba. Paytarz'ın sunduğu haber bültenine hoş geldiniz. Free Fire Dünya Serisi'ne bu kez kim gidiyor? İki dakika boyunca temsilci takımlardan bazıları üzerinden hızla geçeceğim. Hadi başlayalım. Vay, şu yakışıklıya da bakın. Adamımsın Nobru. Free Fire iki bin on dokuzun Dünya Serisi'nin en değerli oyuncusu. Yeni takımı Fluxa L B F F Brezilya'nın dördüncü sezon şampiyonu oldu. Muah! Sırada da Free Fire Latin Amerika Ligi'nin birinci seri başı takımı Team Ace var. Tüm maçlarda yüksek oranda hasar verdiği için Tiki'ye dikkat etmek lazım. Şimdi de Bağımsız Devletler Topluluğu bölgesinin birinci seri başı takımı Team Silence. Bakalım Dünya Serisi'nin kralı olabilecekler mi? Yoksa serinin kral pengueni mi olacaklar? V I P Esports'a Arap Ligi'nin en başından beri göz ardı edilen bir takımıyken şimdi onlara bir bakın. Gerçek kapasitelerini tüm dünyaya göstermeye hazırlar. Ardından da Endonezya'nın hakimi EVOS Divine var. F F I M şampiyonu unvanını bir kez daha kazanarak bu iş için biçilmiş kaftan olduklarını kanıtladılar. Sıradaysa Vietnam'dan gelen müthiş bir ekip var. Beo, Kamdem ve Dark'tan oluşan üçlü mücadelelerde ortalığı yıkıp geçti. Phoenix Force'a Tayland'da herkesin önüne geçerek diğer takımlara en az benim koca göbeğim kadar devasa bir fark attı. Bu defa gözlerimizi üzerlerinden ayırmayalım. Geek Fam ise Malezya, Kamboçya ve Filipinler bölgesini temsil edecek. Zek yerel büyük finallerde tam on yedi leşle neden en değerli oyuncu olduğunu ispatladı. Şimdi de karşımızda Tayvan'dan tanıdık bir sima olan L G D S var. Bu çocukları üçüncü kez uluslararası bir turnuvada görüyoruz. Bu defa şeytanın bacağını kırın. Son olarak diğerleri kadar önemli bir takım Avrupa'dan VAIXOURAR da finaller için yerini garantiledi. Pekala, bakın bu çok önemli. Sözlerimi çok iyi dinleyin. Tarihler yirmi sekiz ve otuz Mayıs. yirmi sekiz ve otuz, yirmi sekiz ve otuz, yirmi sekiz ve otuz Mayıs. Görünüşe göre hepsi için vaktimiz kalmadı. Ama oyunu izlediğinizde kim olduklarını anlayacaksınız zaten.